Herkese selamlar. Öncelikle iyi haftalar. Maalesef piyasalar tatsız, keyifsiz, volatiliteden uzak bir market var. Bu da açıkçası benim gibi marjin yapan arkadaşlar için çok keyif veren bir durum değil. Spot yatırım yapanlar için zaten onlar orta vade, uzun vade bekledikleri için çok problem olduğunu düşünmüyorum. Fakat benim gibi günlük trade edenler için gerçekten çok sıkıcı bir piyasa var. Burada işte arada bir haberler geliyor. Haberlerle işte işleme girip fırsatları yakalamaya çalışıyoruz. Veya dip diye düşündüğümüz destek bölgelerinden alım yapıyoruz. Fakat fiyat ufak bir yükseldikten sonra hemen hızlı bir şekilde satış baskısıyla karşılaşıp geri çekilmeler yaşıyor. Yani bu hepimizin başına geliyordur. Çok güvendiğimiz bölgede pozisyona giriyoruz. Sabah kalktığımızda pozisyon zararda oluyor veya stop olmuş oluyor. Bu nereye kadar böyle devam edecek? Piyasalar ne zaman toparlayacak? Biraz da bunlardan bahsetmek için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü altcoin'lerde açıkçası çok fazla bir hareket yok. Bu videoda hani hem Bitcoin'deki beklentilerimi ve olmasını beklediğim ihtimalleri olumlu olumsuz şekilde sizlere paylaşmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı bir video olur. Öncelikle bugün herkesin artık bildiği, hakim olduğu akşam 9'da Amerika tarafından gelecek faiz kararı var. Fiyat üzerinde anlık bir volatilite mutlaka olacaktır. Fakat yönle alakalı çok bir etki edeceğini açıkçası düşünmüyorum ki zaten bir süredir 25 baz puan faiz artışının kesin gözüyle bakıldığını birçok yatırımcı biliyordu. Bu akşam 25 baz puan faiz arttırılması bekleniyor. Burada şu önemli olacak gene. Faiz artışı 25 baz puan arttırılacak fakat Powell'ın ne söyleyeceği önemli olacak. İşte piyasalar buna göre kendine yeni bir yön arayışına girecektir şeklinde uzmanlar tarafından yapılan yorumlar var. Bir de petrolün tekrardan yukarı yönlü hareket etmesiyle beraber de ben de global piyasalarda o kadar çok deneyimli değilim. Kendimi de geliştirmek açısından bu alandaki bilen kişilerin işte videolarını, makalelerini, yazılarını falan okuyorum. Oradan edindiğim bilgileri de size aktarmaya çalışıyorum. Petrolün bu kadar yükselmesi de Amerika'daki enflasyon tekrardan yükselişe geçecek mi gibi söylentileri de oluşturuyor. Bu noktada şunu da belirteyim. Amerika evet 25 baz puan faiz arttıracak. Fakat zaten piyasalar bunu fiyatlamıştı. Yılın geri kalanında ise sadece son 25 baz puan faiz artışında gerçekleşmesini beklendiği için piyasalar bir sonraya, yani yılın geri kalanında sadece 25 baz puanlık bir faiz artışı olur şeklinde bir fiyatlamaya girmiş durumda. Burada ekstra bir daha faiz artışı olursa bu tabii ki piyasalara negatif yansıyacaktır. Burada da işte Powell'ın yapacağı açıklamalar önemli olacaktır. Birçok yatırımcı faiz artışından çok Powell'ın yapacağı konuşmalara odaklanmış durumda. Bunu da belirttikten sonra hemen hızlıca grafiklere geçelim. Grafiğe geçmeden önce de videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videonun Like ve izlenim sayıları yükseldikçe bizim de video çekme hevesimiz açıkçası daha çok artıyor dedikten sonra hemen hızlıca grafiklere geçelim. Bir önceki videoda fiyat aşağı yukarı şu seviyelerde falandı. Ben 30.673 seviyesine gelse bu bölgeden bir short pozisyon açmayı düşündüğümü belirtmiştim. Fakat fiyat beklediğim seviyeye gelmeden %yarımlık front run yiyerek short setup'ını kaçırmıştım. Sonrasında fiyat geldi, 29.500 seviyesinin likiditesini aldı. Fakat ben elimden geldiğince hem Twitter'da hem ninjanews.io'da hem de YouTube'da elimden geldiğince belirtmeye çalışmıştım. 29.500 dolar seviyesinin likiditesini bekleyen birçok yatırımcı vardı. Yani herkes bu bölgenin yani özellikle benim Twitter'da gözlemlediğim buranın likiditesi alındıktan sonra yükseliş bekleyen çok fazla kişi vardı. İşte nereye kadar? 31.000 dolar seviyelerine kadar. Ben de hatta bir tweet paylaşmıştım. Gene aynı şekilde bu bölgeyi çok fazla bekleyen var. Fiyat bu bölgeden tepki alsa da mutlaka bu bölgenin altına sarkacaktır. En azından hani 31.000 seviyelerine bir yükseliş gerçekleştirecekse bile şu alandan longa girenleri mutlaka patlatıp öyle devam edecektir diye düşüncemi belirtmiştim. Fiyata baktığımız zaman buradan aldığı tepkiyle beraber tekrardan 30.000 seviyelerine yükselmiş olsa da daha sert bir satış baskısıyla beraber de bu bölgeyi hacimli bir şekilde kırmış durumda. Şu an için baktığımızda fiyat 29.500 dolar desteğini kaybetmiş ve ilk attığı fitil olan 29.400 seviyesine de retest verdikten sonra şu an tekrardan bir geri çekilme yapmış durumda. Bu noktada bu seviyeden tepki almasını bekleyen de gene birçok kişi vardı. Evet, burası çok yanlış bir bölge olduğunu söyleyemem. Hani normalde ben de long pozisyonu alacak olsam bu bölgeden mutlaka bir değerlendirme yapmayı düşünürdüm. Fakat benim beklentim aslında 28.300 28.200 bölgesi. Neden bu bölge? Bunu USDT dominans grafiğinden videoları devamlı izleyen arkadaşlardan hatırlayanlar olacaktır. Baktığımız zaman USDT dominansta hani fiyat buradayken şu bölgenin likiditesini temizlemek isteyeceğini belirtmiştim. USDT dominanstaki beklentim bu şekilde bir fiyat hareketiydi ve ben bu bölgeden bir short işleme gireceğimi belirtmiştim. Fakat yani girsem de açıkçası pozisyonu çok fazla tutamadım. Hatta fiyat bu bölgedeyken şuradaki likiditeyi alıp tekrardan üzerinde tutunduğunu gördüğümde de gene hemen hızlı bir şekilde video çekemeyeceğim için hem Discord'dan hem de Twitter'dan görüşlerimi belirtmeye çalıştım. Hani dikkatli olması gerektiğini belirterek elimden geldiğince uyarmaya çalışmıştım. Sonrasında baktığımızda tekrardan longa dahil olmayı beklediğim bölge olarak da 7.52 7.60 seviyelerini takip ettiğimi belirttim. Gene şimdi videodan da siz izleyenlere tekrardan hatırlatmış olayım, belirtmiş olayım. Fiyat bu seviyelere gelirse aşağı yukarı Bitcoin'de benim beklediğim 28.300 28.200 bölgesine gelecektir. Fiyat o bölgelere geldiğinde de bu bölgeden long pozisyon almayı düşünüyorum. Bitcoin'deki şu an için beklentim açıkçası bu şekilde. Bir diğer ihtimal olan yükseliş senaryosu için fiyat zaten şu alanda buradaki range içerisinde uzun süre hareketini sürdürmüştü. Hatta hepimizin illallah ettiği bir süreçti şurası. Hepimiz kıracaksan kır, yürüyeceksen Yürü şeklinde yorumlar yapıyorduk. Benim beklentim Bitcoin'de açıkçası olası bir Power of Three yapma ihtimalinde fiyat işte dediğim gibi buralarda biraz daha oyalandıktan sonra tekrardan aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirip buradan alacağı tepkiyle beraber de ilk önemli kazanması gereken bölge 29.500 dolar seviyesi olacaktır. 29.500 dolar seviyesinde kazandıktan sonra hem formasyon hedefi olan hem de benim uzun süredir likidasyon haritasında da belirttiğim seviye olan 33.000 33.500 seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleşebileceğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. Tabii ki bu marketin yükseliş senaryosu için beklediğim ihtimal. Ben bu alanda dediğim, az önce belirttiğim gibi bir long pozisyon almayı düşünüyorum. Fakat olur da fiyat bu bölgede kaybedip de daha alt seviyelere gelirse de 27.088 seviyesi fiyatın tepki alabileceği muhtemel bir alt destek seviyesi olacaktır. Ki bu bölge, yani şu alandan son higher low'dan higher high'a fib çektiğimizde de bu alan kaybedilmemesi gereken son bölge olduğunu düşünüyorum ki bu alanda artık spot yatırım yapan arkadaşların da tadı kaçabilir bu alana bir geri çekilme yaşarsa. Umarım dediğim gibi bu fiyat bu bölgelere gelmeden 28.200-28.300 seviyelerinden ben yukarı yönlü tepki almasını bekliyorum. En azından düşüş gelecekse bile bu likidasyon haritasında da daha önce göstermiştim. 31.000 ve 35.000 dolar arasında ciddi bir likidite var. En azından oradaki shortçuların birçoğunu patlattıktan sonra daha derin bir düşüş gerçekleşebilir. Eğer ki market sert bir düzeltmeye girecekse. Şu an için hani ben bunu sıklıkla belirtiyorum. Tekrardan belirteyim. Hani çok böyle ilk destek seviyesi ve ilk direnç bölgesi kazanılıp kaybedilmediği sürece böyle çok ütopik hedeflere yoğunlaşmak bana göre doğru değil. Burada dediğim gibi ilk dikkat etmemiz gereken şey fiyat bu bölgeden de yükselişe geçebilir. O noktada da 29.500 dolar seviyesinin kazanılması önemli. Bu noktada dediğim gibi 29.500 dolar direnci kazanılırsa retestinde pozisyona dahil olunabilir. Beklediğimiz direnç kazanımı gerçekleşmeyip de geri çekilme yaşarsa da ilk destek 28.300-28.200 bölgesini takip ediyorum. Dediğim gibi bu destek kaybedilirse de zaten bir sonraki videoda veya işte Twitter'da, Discord'da bir alt destek bölgesi olan 27.100 seviyelerini takip ettiğimi gene belirtirim elimden geldiğince. Fiyat şu an için ilk destek bölgesini kaybetmediğinden dolayı alt destekleri konuşmak bana göre mantıklı değil. İlk direnç bölgesini kazanmadığı sürece de yükseliş senaryosunu çok konuşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Beklentim bu şekilde. Zaten USDT Dominance'da da görüşlerimi belirtmeye çalışmıştım. USDT Dominance'dan sonra hemen hızlıca Doge'den bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi marketin son günlerdeki en çok kazandıran coinlerinden bir tanesi oldu. Neden? Twitter'ın ismini X olarak değiştirmesi ve Elon Musk'ın profiline X ve D yazmasından kaynaklı.
İşte yatırımcılar bunu Doge'yi ima ediyor şeklinde yorumlayıp long pozisyon veya işte spot'tan alım yaptılar ki güzel de bir yükseliş gerçekleştirdi. Fiyat aşağı yukarı buralarda şu seviyelerde falandı. Gene bir paylaşımda bulunmuştum. 0.075 seviyesi Doge için benim takip ettiğim önemli bir direnç seviyesiydi. Fiyat bu bölgeyi kazanmadığı sürece riskli olabileceğini, fiyat bu bölgeye tutunduktan sonra da retestinde pozisyona dahil olmanın doğru olduğunu belirtmeye çalışmıştım. Direnç bölgesi olarak da 0.8340 84 70 seviyelerine kadar bir yükseliş görülebileceğini belirtmeye çalışmıştım. Yani bu grafikten ziyade hemen Doge'nin Bitcoin paritesinden de bahsedecek olursam burada şöyle bir uyarı geçmek istiyorum. Hani Doge, XRP gibi paritelerde eğer ki işlem almayı düşünüyorsanız Bitcoin paritelerinin hangi seviyede olduğunda mutlaka dikkat etmeniz gerektiğini öneririm. Bunu şu şekilde göstermeye çalışayım. İlk hype oluşup da yükselmeye başladığında işte Bitcoin paritesi şuradaki direnç alanındaydı. Hatta şöyle göstereyim, belirtmeye çalışayım. Dolar paritesi şu fitili atmıştı. Ben tam olarak bu noktada hemen paylaşım yaptım. Bitcoin paritesi önemli bir dirençte. Bu seviye kazanılmadığı sürece dikkatli olunması gerekiyor diye elimden geldiğince uyarmaya çalışmıştım. Sonrasında dolar Bitcoin paritesi buradaki direnç alanını kazanıp şurada retest verdikten sonra bakın şu seviyeye denk geliyor tam olarak. Burada ilk retesti verdiğinde dolar paritesi de aynı şekilde kazanmış olduğu dirence retest verdikten sonra direnç bölgesine kadar yükseliş gerçekleştirdi. Gene şu anda Doge takip edenler varsa Bitcoin bazlı işte 0.00283 direncinin kazanılması önemli. Gene ilk destek bölgesi de 258 bölgesi olacaktır Doge'de. Ben bu şekilde takip ediyorum. Şu ana kadar destek dirençler güzel çalışmış durumda. Twitter'da işte bu Doge uçacak, Doge işte 0.1 olacak falan gibi söylentilere çok kulak asmamanızı öneririm. Doge'den sonra Ripple'dan da şöyle kısaca bahsedecek olursam Ripple'da benim beklediğim destek seviyesi henüz test edilmiş değil. 0.6564 6565 seviyeleri gibi fiyatın test etmesini bekliyorum. Bu noktada zaten fiyat şuradaki işte likiditeleri temizleyip bu bölgenin altına bir fitil atarsa yukarı yönlü bir hareket görülebileceğini düşünüyorum Ripple tarafında. Son olarak da altcoin'lerden bahsetmek istediğim coin markete yeni giren WorldCoin yani VLD. Şu an için hani baktığımız zaman fiyat 2.17 dolar desteğinden aldığı tepkiyle beraber yeni bir high yapmış durumda. Fiyat tekrardan bu seviyelerden yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirip yeni bir high yapar mı? Bunu öngörmek mümkün değil. Fakat olur da bir geri çekilme yaşarsa benim alım yapmayı düşüneceğim seviye gene bu bölge olacaktır. Fiyat bu bölgedeyken beta.ninjatools.io üzerinde işte zaten bunları kontrol edebiliyorsunuz. Fiyat bu bölgelerdeyken çok ciddi bir hacim girişi gerçekleşmişti. Fiyat zaten buradan aldığı hacimle beraber de yukarı yönlü hareketini gerçekleştirerek yeni bir high yaptı. Tekrardan hani benim şu anki beklentim, görüşüm bu şekilde. Tekrardan yükseliş yapmak için öncelikli olarak bu bölgeyi temizlemek isteyebileceğini düşünüyorum. Bu da markete yeni giren bir coin olduğu için Bunu da şu an için yakından takibe aldım. Son olarak videoyu da çok fazla uzatmadan emtia ve Nasdaq, altın ve gümüşten de bahsetmek istiyorum. Nasdaq'taki beklentim gene aynı şekilde 15.244 seviyesine gelirse bir long pozisyon almayı düşünüyorum. Buradaki emrim hala duruyor. Fiyat bir düşüş gerçekleştirmedi. Baktığımız zaman şurada bırakmış olduğu gap'in bir bölümünü doldurmuş durumda. Fakat gene aynı şekilde destek bölgesi de henüz test edilmiş değil. 4 saatlikte de baktığımız zaman 15.244 seviyesi çok önemli ve güçlü bir destek bölgesi olarak fiyatın tepki almasını beklediğim seviye. Nasdaq'ı bu şekilde takip ediyorum. Gene dediğim gibi emrim hala duruyor. Fiyat bu bölgeye gelirse long pozisyon almayı düşünüyorum. Altında bir önceki videoda bu seviyelerden bir short pozisyon açacağımı söylemiştim. Ben burada evet short pozisyon açtım. Hatta bunu Twitter'da paylaştım. Fakat sonrasında stop'u şu fitilin üzerine attığım için maalesef şuradaki fitilde stop oldum. Sonrasında tekrardan yeni bir işlem almış değilim. Grafiği de temizleyecek olursak baktığımız zaman altın muhtemel yeni higher low'unu yapmış. Şöyle belirtecek olursak da yeni higher low'unu yapmış. Tekrardan direnç bölgesine gelmiş durumda. Fiyat bu bölgeyi kazanıp da tekrar son high noktasının üzerinde bir kapanış yaparsa muhtemelen 1980 seviyelerini test edip tekrardan yükselişine devam edecektir diye düşünüyorum. Altında bu şekilde takip ediyorum. Olur da 1950 seviyesinin altında bir kapanış gerçekleştirirse de oluşacak yapılara göre yeni bir short pozisyon açmayı düşünebilirim. Şu an baktığımız zaman da altının teknik görünümü bullish olduğu için yeni bir short pozisyon almayı düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi fiyat bu bölgeyi kazanırsa 1978-1979 seviyelerinden long pozisyon almayı düşünürüm. Gümüşten de bahsedecek olursak gümüşe bir önceki videoda gene bahsetmiştik. Bu da son lower high noktasını yukarı yönlü kırıp direnç bölgesi olan 25.30 seviyesini red yiyerek tekrardan bu seviyelere bir retest gerçekleştirdi. Açıkçası ben burada long'u kaçırdım. Bu benim birazcık ihmalkarlığım oldu. Yoksa güzel bir long fırsatı verdi gümüş. Bir önceki videoyu takip ederek buradan işte pozisyonu değerlendirmişsinizdir. Şu an için gümüşte de beklentim gene aynı şekilde buradan aldığı tepkiyle beraber tekrardan direnç bölgesine kadar bir yükseliş gerçekleştirmesini bekliyorum. Altın eğer ki beklediğim yükselişi gerçekleştirirse gümüş de buna eşlik edecektir. Euro dolar paritesinde ise zaten akşam faiz arttırımı gerçekleştirilecek. 25 baz puanlık bir faiz artışı bekliyoruz. Bu beklentiyle beraber de Euro dolar paritesinde bir düşüş gerçekleşirse benim Euro dolarda long açmayı düşündüğüm seviye 1.09 seviyesi. Zaten bu bölge baktığımız zaman optimal trade entry seviyesine de denk gelen güzel bir bölge. Burada zaten bir imbalance da bırakmış durumda. Hem bu bölgeyi imbalance'ı doldurur hem de optimal trade entry seviyesinden tepki almış olur. Fiyat olur da buralara gelirse buradan aldığı tepkiyle beraber hani çok fazla pozisyonu tutmayı düşünmem. Tekrardan 1.10 1.108 seviyelerine kadar pozisyonu açıkçası tutmayı düşünüyorum. Euro doları da bu şekilde takip ediyorum. Son olarak petrolden de bahsedeyim. Petrolde de 77 dolar seviyesini zaten daha önceden de belirtmiştim. Önemli bir direnç seviyesiydi. Burayı kazanmasıyla beraber de güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Baktığımız zaman ilk direnç bölgesi olarak belirttiğim seviye 83 78-84 dolar bölgesiydi. Şu an için bu bölgeden tepki almış durumda. İlk destek olarak takip ettiğim seviye benim 80.785. Fiyat bu bölgelere geldiğinde petrolde de bir long pozisyon almayı düşünüyorum. Buradan ben açıkçası short pozisyonu kaçırdım. Bu aralar kripto tarafına biraz ağırlık verdiğim için FX tarafını birazcık ihmal ettim. Şuradaki short'u kaçırdım açıkçası. Şimdi tekrardan kriptonun da iyice hacimsiz ve belirsiz olmasından dolayı tekrardan FX tarafına ağırlık vererek burada da işlemlerimi daha sık açmaya çalışacağım. Bunu da gene sizlerle hem YouTube'dan hem de Twitter üzerinden paylaşıyor olurum. Petrolde de şu an için takip ettiğim ilk destek seviyesi 80.785 bölgesi. Petrolden de bahsettikten sonra şöyle son olarak FX işlemlerimiz için bildiğiniz gibi PrimeXBT borsasıyla çalışıyoruz. Ekstra olarak da hani alternatif olması açısından da BingX borsasıyla bir anlaşma yaptık. Videonun açıklama kısmında yer alan linkle üye olarak %40 komisyon indirimli linkten üye olup siz de emtia ve indeks paritelerindeki fırsatları değerlendirebilirsiniz. Ben PrimeXBT'de ufak bir bakiyem vardı. Gene aynı şekilde ufak bir bakiyede BingX borsasına aktardım. Orada da işlemler açıp orayı da bir değerlendirmek istiyorum. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Hani FX tarafında komisyonlardan falan çok fazla şikayet eden arkadaşımız var. O yüzden de alabildiğimiz maksimum indirim oranını alarak sizlerle paylaşmak istedik. Bunu da bu şekilde belirterek hatırlatmak isterim. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında BingX borsasında %40 indirimli referans linkini ekleyeceğiz. Oradan dilerseniz kayıt olup buradaki fırsatları da değerlendirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi market çok belirsiz olduğu için bu dönemde özellikle biraz daha sabırlı olmayı ve çok fazla işlem kovalamamak gerektiğini öneririm. Benim gibi FX tarafına yönelebilirsiniz. En azından çok saçma sapan fiyat hareketleri gerçekleşmiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Markette olası hareketlenme durumunda hemen hızlıca yeni bir video çekerim. Daha detaylı altcoin'leri inceleriz beraber. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi haftalar.